Ama ne yapıyoruz biz? O ulu zatın ne huzuruna gideriz, ne önünde secde ederiz, ne dinini yaşarız. Öyle bir hale geldi Müslümanlar. Gaflete daldı gitti, dünyanın peşine koştu. Şeytan ne istiyorsa o tarafa doğru gidiyor. E şeytan seni kendi gibi yapmadan durmaz. Biraz yapayım, biraz yapayım, bitmez ki o. Nefs cehennemidir diyor, ateşten yaratıldı. Cehenneme ne sordu Rabbimiz? Helim tele'ti, bütün kafirleri attı içine. Ondan sonra soruyor. O günü bize bugün gibi haber veriyor. Kesin olacak çünkü bunlar. Kaf suresinde. Helim tele'ti, doldun mu? Ne der cehennem? Fayakul hel min mezid. Daha var mı ya Rabbi, gönder. Ya bu kadar kafir var, bu kadar münafık var. Onlar cehenneme girer de bize yer kalmaz diye böyle bir saçma latife şaka yapanlar var. Kur'an'ın ayetlerini okumuyor musun? Ne diyor Allah? Cehenneme sorarız. Helim tele'ti, doldun mu diye. O da bize der ki bütün kafirleri, bütün cehennemlikleri attıktan sonra soruyor bunu. Doldun mu? O da diyor ki hel min mezid. Daha var mı ya Rabbi? Efendimiz diyor ki sonra Allah bir ilahi tecelli gönderir de cehenneme, o zaman fakat fakat böyle yapar cehennem. Tamam tamam ya Rabbi diye böyle. İşte nefis de o kabildendir. Sen ona ne kadar günahı işletirsen işlet, daha beterini ister. Azar daha çirkinini ister. Elinde kuvvet olanlar, para, mülk, saltanat olanlar bu sapkınlıkları yaptılar. Çocukları kesenler oldu, firavunlar, Nemrutlar. Ha onlar çok uzakta diyeceksin. E bugün de görüyoruz bak. Epstein adasalı bilmem neleri sapkınlıklarını değil mi? Çocukları neler neler yapmışlar, öldürmüşler. Nefs aynı nefs. Azdırırsan aynı şeyleri yapar. Daha beterlerini de yapar. Allah muhafaza buyursun. Allah'ın önünde secde ettirmezsen o nefsi seni tutar, cehenneme atana kadar uğraşır. Allah muhafaza. Şimdi işte Rabbimiz böyle bir mübarek aya eriştirmiş bizi. Recep ayına. Efendimiz müjde vermiş. Recep ayında bir gün oruç tutsan cennetteki Recep nehrinden içeceksin. Bu cennetle müjdelemektir. Bir gün oruç tutanı. Onun için böyle güzel ikramlar, böyle bol ikramları Allah'tan başka kimse veremez. Sana bu kadar ikramla gelen, her defasında rahmetle yaklaşan Rabbine neden isyan edesin? Sor kendine. Seni kandırdı mı? Sana hainlik etti mi? Haşa.
Yok. Hep gözetimindesin. Ne buyuruyor Geylani Hazretleri? Sen uyurken seni uyutup hep uyanık olan bir zat var yanında. Sen gaflete daldığın zaman hep dikkatle nazar eden bir zat var yanında. Sen onu unutsan da seni unutmayan bir zat var. Sen o zat ile yakınlığını ne ettin? Nasıl ettin? Allah'tır o Celle Celaluhu. Ne uyuma ne uyuklama almaz onu. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yer gök ne varsa hepsi onun. İşte o Rahmandır. O sana hep rahmetle yaklaşır, ikram eder, ikram etmek ister. Yanlış yaparsın ona, isyan edersin, tevbeyle gel de günahını affedeyim der. Böyle olduğu halde seni kandırmamış, hainlik yapmamış hiçbir zaman. Subhanahu ve Teala, haşa ve kella. Öyle olduğu halde, sana her sözünü tuttuğu halde onun önünde secde etmemek, ona kulluk etmemek, bunu içine sor da nasıl cevap bulabiliyor içinde yani? Bu yaptığını kendine nasıl normal görebiliyorsun? Senin patronun aciz bir kuldur. Allah'ın verdiğini sana dağıtıyor. Belirli bir iş karşılığında. Sen onun yerinde oturup maaşını alıp çalışmadığın oluyor mu? Hadi bakalım. Ne olur bir ay sonra çalışmasan? Kapının önüne koyar seni ya. Allah'ın her gün havasını teneffüs et, güneşini al, sağlığını, sıhhatini, idrakını, dilinin konuşmasını hep kullan ama önünde secde etme. Sor bunu kendine, nasıl yapabiliyorsun ya? Onun için Recep ayı gelmiş, Allah'ın mübarek ayı, ne yapalım? Tevbe edelim eksiklerimizden, Allah'a dönelim, Allah'ın önünde secde edelim, Allah'ın güzel kulu olmaya gayret edelim. Rabbimiz tevfikiyle donatsın bizi de şeytan ve nefsimize galip gelelim.